Kullanmam lazım.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Herkese Galata'dan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle en üstte aldım yine. Evet, silah bulmam lazım. En son adam geliyordu.
I got supplies.
Of, Thompson buldum. Valla geliyorsa gelsin. Benim hiç umurumda değil şu anda. Silahım var. Nereye gitti o manyak? Vallahi gördüm de nereye kaçtı bilmiyorum. Ya altıma indi ya da o karşı mavi evlerde. Neyse, sıkıntı yok. Hemen seriden şöyle bir loot yapalım. Çünkü böyle olmaz. Lootumuzu yapalım. Rush'a çıkalım. Tam akıllı bir silah bulayım bu arada. Hemen şöyle lootlanıyorum. O adam gelmiş gelmiş dibimde. Aşağıdaki evlerde. Sesini duydum. Bak atladı aşağı. sekiz dürbün var. Ee, sekiz dürbünü aldım. Sniper'ı en son alacağım. Şu adamı bir vurayım. Yakın fight mı gireceğim artık, ne yapacağım bilmiyorum. Sesini veriyor. Direkt kesiyor. Bak böyle olmaz. Pusacaksın. Oynamam he, ona göre. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim. Ah, karşı evde. Bir tane bombam var. Adam akıllı kullanmam lazım. Derken Zayt hakkı rahmetine kavuşuverdi. Okey. Tamam, gidiyorum. Sniper'ımı geri alıyorum hemen. İyi oldu, iyi. Vurmam iyi oldu valla. Yoksa on saat var ya, pusmasıyla uğraşırdım o adamın. yüzde yüz eminim buna. Sniper neredeydi? Yukarıdaki katta mıydı ya? Bir yerde sniper vardı, evet. Kar doksan sekizimi aldım. Süper. Evet. Kar doksan sekizi aldığımıza göre gidebiliriz artık ya. Bir şey burada atayım mı arkadaşlar? Burada mı atayım, aşağıdaki evlerde mi atayım? Ortalığı karıştırmamız lazım. <laughs> Çek atınca çok adam geliyor. Direkt rush atıyorlar. Direkt. Bunda da bir şey yok ki arkadaş. Bu ne? Ee, nasıl oynayacağız biz? Uzak sprey Thompson mı atacağım ben şimdi adamlara? Allah, araç bulmam lazım seriden. Rush atmamız lazım. Aha, şurada bir Toros buldum. O Toros'u alayım hemen. Hem de fişeğimi de atayım. Bu arada videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum bak. Adamı kaçırdım herhalde. Oha, burada bir ses var. Ben yanlış ses duydum? Evet, adam var içeride.
Baygın. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Bombada. Öldü. Alt katta birisi var. Kim kimi vuruyor ben anlamadım ki, adam mı bot mu? Kardeş ne biçim botsun ya? Ve bu adam burada niye pusuyordu? M dört buldum, çok süper. Bu evlerde fişek atacağım ya. Vallahi adam aramaktansa onlar gelsin. Fişeğimizi atalım. Benzinlikte bu arada adam var. Adam buggy'e bindi. O köprüde büyük bir fight var arkadaşlar. Şöyle seriden çatıya çıkmam lazım. Adam bana da gelebilir bu arada. Fişeğimizi attık ya. Evet, ben çatıya çıktım. Sen de oradan bana bak. <laughs> Baygın alttan görüyorum. Yemesi lazım. Buradan yemesi lazım. Normalde. Ama adam yemiyor. A V M'yi alırım vallahi, topuk yaparım. Uy uy, A V M'mi aldım. Kaçarım ben buradan. Böyle olmaz ki. Uy, önümden adamlar koşuyor. Bir dakika. Adamlar gidiyor Derya. Kaçırmaman lazım. Çabuk. Tam aşağı indim, adamlar gelmiş. Bunu baydık ve çekiyoruz. Arkada araç mı var? Oo, arkama bak. Pusucular. Body yedi. Baygın. Bir A V M daha yedi. Bir A V M daha öldü. Hadi hadi bak bak bak. Bu sefer de arkam oynayacak bana ya. Bir adam ne yaptı acaba? Aynen aynen. Kimi basıyorsunuz siz? He, kimi basıyorsunuz? Arka bu arada kaçtı mı? Kaçmamış da hala beni izliyor. Ya Rabbi ya Resulullah. Hemen şöyle canımı fullüyorum. Bu adam ne yapıyor? Oo, beni rushlıyorlar. Bir dakika.
Rush yedim. İnşallah Erkan beni vurmaz. Gel gel. Gir eve gir. İlla gelip beni vuracaklar. Hayır, ne yapıyorsun Tahir? Adamların öldü ki sen niye geliyorsun? Ben anlamadım ki seni. Aa. Evet, beni rushlayan diğer adamlara ne oldu? Araç geliyor. Oo, durdu adam. Sanki beni gördü. Görmüştür de bakması lazım. Vurmam lazım onu. Alana gitmezsem G G olacağım. Vallahi o da alana gidiyor. <laughs> Ne yaşıyorum ben Allah'ım, ne yaşıyorum ya Rabbim. Araç var burada da, adam var. Nasıl oluyor bu? Ne yapıyorsun sen burada? Kankin nerede kankin? İçeride mi? Adam gördüm. Çok iyi. Allah'ım. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Bugün bir yer almam lazım ya. Ya buralarda adam yoktur. Adam var. Ne yapıyor? Bir dakika. Bayıldı. Adamı var mı orada? Aşağı kesiyor. Aşağıda adam mı var? Ne yapıyor bu? Allah'ım nereye gitsem adam çıkıyor. Allah'tan orada durmamışım he. Orada dursaydım arkalanacaktım büyük ihtimal. Oy. Tamam, ben kaldım. O adamla şu anda ben kaldım. Alanın ortasından bir yer alacağım. Şu taşı şöyle alalım Derya'nın. Şöyle busumuzu fullleyelim. Body'ye de. İnatla pikliyor.
İşte alan dışı kalmanın zorlukları. Adam alanın ucunda ya bu arada. Ya niye hep ben alan dışı kalıyorum? Niye hep ben alan dışı kalıyorum? Ne yaptı bu? Çıkmıştır ki oradan. Orada bekler mi hiç o? Bir alan dışı olduğumu. Hadi bak hadi. Hayır ya. Ne güzel bomba atacaktım, o bana attı ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.